Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Resident Evil dört Remake serimizde yine birlikteyiz. Bu videomuzda tılsımlar nasıl alınır, aldığımız tılsımlar çantaya nasıl takılır bakış atacağız. Tılsımları alabilmemiz için token diye tabir edilen jetonlara ihtiyacımız var. Jetonları da üç şekilde alabiliyoruz. Bir tanesi standart üstündeki sürüme sahipsek ekstra hazine haritasına sahip oluyoruz. Bu ekstra hazinelerin içerisinden de bazen rastgele olarak token, jeton çıkabiliyor. İkinci yöntemi de tüccarla takas yapabiliyoruz. Tüccar istekleri ya da işlerini bitirdiğimizde aldığımız o morumsu, pembemsi ya da kırmızımsı spinel diye tabir edilen o taşlarla takas yaparak tokenları alabiliyoruz. Diğer bir seçenek de poligondaki müsabakaları yerine getirerek bu müsabakalardan topladığımız puanlar neticesinde ödül olarak token alıyoruz. Buralar poligon diye geçiyor ya da atış talimi de diyebiliriz. Tüccarın hemen yanında. Kaçırılacak, kaçırılacak yerler değil. Kesinlikle kaçırılmıyor. Yaklaşık olarak her kısımda, yani köyde, kalede ve adada birer tane var. Bir de son bölüme yakın ekstra bir tane daha var. Toplamda dört tane poligonumuz var. Buralardan bu müsabakaları, yani oyun içinde oyun da diyebiliriz, gerçekleştirerek, gerçekleştirerek puanlar neticesinde tokenları alıyoruz. Aldığımız puanlar neticesinde tokenları alıyoruz. Aldığımız tokenları da, jetonları da,
Where are you off to? It took me ages to set this up.
yok gitmiyoruz ya, buradayız. Bu makinelerle etkileşime girerek atıyoruz. Her üç tane jetona bir tane tılsım geliyor. Tılsımları biz seçemiyoruz. Buna makine karar veriyor. Sahip olduğumuz bir tılsımın aynısı da çıkabilir. Daha önce almış olduğumuz bir tılsım yeniden gelebilir. O tamamen makinenin seçimine kalmış. Buna müdahale edemiyoruz. Bir tavuk. Üçer üçer yiyor, birer birer veriyor. Birinde balık verdi. Başka ne vereceksin bakalım.
Oyun içindeki bu oyun alanları tüccarın yanındaki bu asansörle aşağı yukarı sağa sola nereye gidiyorsa buna binerek o alana gidebiliyoruz. Böylelikle de o mücadeleleri bitirerek aldığımız puanlar neticesinde de tokenlara sahip olabiliyoruz. Tılsımları çantaya takabilmemiz için daktiloya ihtiyaç var. Daktilo ile etkileşime giriyoruz ve de şurayı tıklayarak gördüğünüz gibi tılsımların hepsi çıkıyor. Bu tılsımları da çantamıza sol, orta ve sağ olmak üzere üç tane takabiliyoruz. Aynı türden olan tılsımları üç tane takamıyoruz. Mesela şimdi center orta diyeceğim. Diğeri yok olacak. Gördüğünüz gibi sadece bir adet taktırıyor. Kendi türünden, sınıfından veya benzer olan tılsımlardan bir tane takabiliyoruz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Nasıl bir kombinasyon arzu ediyorsanız ona göre elinizdeki tılsımlardan istediğiniz gibi üç tanesini takabiliyoruz. Tak, takmayabiliriz, çıkartabiliriz mesela. Yani takma zorunluluğumuz da yok. Mesela hepsini kaldırabiliriz. Bir tane de koyabiliriz. Nasıl arzu edersek tamamen keyfi isteğimize kalmış. Böylelikle bir videomuzda noktalarken esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
That the future is gonna be fine. Yeah. So never look back. Don't hold on to the past.